Kuruluş Osman'ın ünlü oyuncusu Çağdaş Çankaya ile müzisyen eşi Zilan Tigris, Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinin ofis semtinde yıkılan dokuz katlı sözel apartmanın enkazında hayatını kaybetti. Çağdaş Çank- Çankaya Kuruluş Osman'da rol almıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. on ilde büyük yıkıma neden olan ve binlerce insanımızın hayatını kaybettiği yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık depremde bilanço her geçen gün ağırlaşıyor. Böl- bölgeden gelen umut verici haberlerin yanında acı haberler de geliyor. Bir dönem Kuruluş Osman'da rol alan ünlü oyuncu Çağdaş Çankaya ile müzisyen eşi Zilan Tigris Diyarbakır'daki depremde hayatını kaybetti. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Çankaya ve Tigris'in bulunduğu apartmanda ses geldiği için umutlar son ana kadar tükenmemişti. Ancak bugün acı haber geldi. Soğuk hava nedeniyle daha fazla dayanamayan çiftin cansız bedenlerine ulaşıldı. Ermeni asıllı Zilan Tigris farklı dillerde seslendirdiği şarkılarla adından söz ettiriyordu. Ancak ünlü oyuncumuz ve eşi vefat etti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.